Merhaba arkadaşlar, ADEK kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Endemik Yayınları'nın yapmış olduğu Beta serisi AYT denemesinin coğrafya birinci kısım sorularını hep beraber çözmeye çalışacağız. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Herhangi bir yerde o güne kadar görülmeyen ya da çok seyrek görülen olaylara ekstrem olaylar denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ekstrem olay olarak nitelendirilemez diye soruyor. A seçeneğinde Sibirya'nın kuzeyinde sıcaklıkların eksi 40 derecenin altına düşmesi. Bu Sibirya için ekstrem bir durum değildir arkadaşlar. Çünkü Sibirya'da özellikle kış aylarında sıcaklık eksi 40, eksi 60 dereceye kadar düşebilmektedir. O yüzden ekstrem olarak alamayız. Sorumuzun cevabı A seçeneği olarak geldi. Diğer şıklarımıza bakıyorum. B'de Japonya'da 8.9 büyüklüğündeki depremin tsunami'ye yol açması, bu ekstrem bir olaydır arkadaşlar. C'de Endonezya'da yanardağın faaliyete geçmesi sonucu binlerce kişinin bölge dışına tahliye edilmesi yine volkanik faaliyetlerde arkadaşlar ekstrem olaylardır. D'de Karayipler'deki kasırganın neden olduğu sellerin binlerce evi sular altında bırakması yine ekstrem doğa olayına örnektir. E'de Nijerya'da yerleşim yeri içerisine düşen meteorun büyük bir çukur açması. Arkadaşlar Nijerya ekvatoral kuşakta yer aldığı için ekvatoral bölgeye meteorların düşmesi ekstrem olaydır. Fakat meteorlar kutup bölgelerine düştüyse bu ekstrem durum değildir. Çünkü dünyanın şeklinden dolayı kutup bölgelerinde yer çekimi fazla olduğu için meteorların kutup bölgelerine düşmesi normal, sıradan, doğal bir olaydır. Fakat meteorların orta kuşak veya ekvatoral kuşağa düşmesi ekstrem doğa olayıdır. O yüzden E seçeneğinde ekstrem olay olarak aldık. Sorumuzun cevabı A seçeneği olmalıydı. 36. sorudayız. Diyor ki Konfüçyüs aşırı nüfus artışının iş gücü verimliliğini azaltarak hayat standartlarını düşüreceğini ve toplumsal çatışmaya neden olacağını iddia etmiştir. Günümüzde bu tür çatışmaların Nijerya ve Hindistan gibi ülkelerde görülmesi aşağıdaki özelliklerden hangisine dayandırılamaz diye soruyor arkadaşlar. A seçeneğinde kişi başına düşen milli gelirin düşük olması. Evet, bu ülkelerde kişi başına düşen milli gelir az olduğu için insanlar yarı aç, yarı susuz. Dolayısıyla bir hayat mücadelesi var arkadaşlar. O yüzden bu kargaşaya neden olabilmektedir. B'de yurt dışına işçi göçlerinin fazla olması. Bu arkadaşlar yurt dışına giden insanlar zaten kendilerini kurtarmıştır. O yüzden Giden gitmiştir. Gerideki kargaşaya ne etki eder ne de etkilenir. O yüzden B seçeneği olamaz arkadaşlar. Dayandırılamaz. Sorumuzun cevabı B seçeneği olması lazım. C'de eğitim ve sağlık olanaklarının düşük olması. Evet, yine eğitim, sağlık, altyapı olanaklarının düşük olması nedeniyle insanların bu olanaklara sahip olmak için mücadelesi fazlaca vardır. Bu mücadele de arkadaşlar birbiriyle olan çatışmasını, kargaşasını artıracaktır. O yüzden C'ye de ulaşırız. D'de işsizlik oranlarının fazla olmasına, evet işsizlik oranları fazladır. İşte çalışanların ücretleri de düşüktür arkadaşlar. O yüzden çalışsalar bile aldıkları ücretler kendilerine yetmeyeceği için insanlar bir veya iki işte çalışabiliyorlar. İnsanların çoğu işsizken bazı insanların iki işte birden çalışıyor olması kargaşaya neden olabilir. O yüzden D'de olur. Bir dönem Türkiye'de hatırlayan öğretmenler bile iki işte çalışıyordu arkadaşlar, aldıkları ücret yetmediği için. O yüzden bir insanın hiç işi yok, biri iki işte birden çalışıyor. Bu da kargaşaya bazen neden olabilir arkadaşlar. O yüzden D'yi de eledik. E'de etnik çeşitliliğin fazla olması yine etnik çatışmalara neden olacaktır. O yüzden E'yi de elememiz gerekiyor. Sorumuzun cevabı B seçeneği olması gerekiyordu. 37. sorudayız. Fiziksel çevrenin ulaşım faaliyetleri üzerindeki etkileri teknolojik gelişmelere rağmen önemini korumaktadır. Bu amaçla sarp ve eğimli arazilere demiryolu güzergahının düz bir hale getirilmesi için yer yer köprüler ve tüneller yapılmakta ya da bazı yerler doldurularak ulaşım sağlanmaktadır. Ülkemizde bu tür uygulamalara yukarıdaki Türkiye haritasında numaralanmış yerlerden hangilerinde daha fazla ihtiyaç duyulmaktadır? Diyor ki şu işaretlediğimiz 4 yerden hangisinde dağlık ve engebe daha fazladır diye soruyor arkadaşlar. Birinci bölgemiz Trakya'dır. Dağlık ve engebeli bir bölge değildir arkadaşlar. O yüzden bir olan şıkları elememiz gerekiyor. Üçüncü bölgemiz arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde yine platoların olduğu bir yerde, düzlük bir yerdir ve dağlık değildir arkadaşlar. Yine 3 olan şıklarımızı da eledik. Sorumuzun cevabı D seçeneği olması lazım. Çünkü 2 numaralı bölgemiz Batı Karadeniz bölgesidir ve dağlık bir bölgedir. Yine 4. bölgemizde Doğu Anadolu bölgesidir arkadaşlar. Dağlık bir bölgedir. O yüzden sorumuzun cevabı D seçeneği olması lazım. Çünkü buralarda yol yapımı çalışmaları çok zahmetlidir. Çoğu zaman köprülerle sağlanmaktadır arkadaşlar yollar. Geldik 38. sorumuza. Yukarıdaki besin piramidinde numaralandırılmış yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Arkadaşlar besin piramitleri dediği zaman şu en alta tabii ki de üretici olan bitkiler gelmesi lazım. İkinci bölgemize bitkileri yiyen birincil tüketiciler gelmesi lazım arkadaşlar. Birinci bölgeye de arkadaşlar birincil tüketicileri yiyen ikincil tüketicilerin gelmesi lazım.
Üçüncü tüketiciler de zaten hepçillerdir. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Burada hepçiller yazalım. Hepçiller yani hem etle hem otla beslenenler. Şimdi buna göre şıklarımızı değerlendirelim. Birinci yerin ikinci tüketicileri yani et yiyen hayvanlar olması lazım arkadaşlar. O yüzden şunları eledik. Et yiyen hayvanlar olması lazım. Kartal olabilir, aslan olabilir. Sincap yine olamaz et yemediği için. Şimdi C'ye baktığımızda bir de kartal demiş. Evet, etçil olduğu için kartal olabilir arkadaşlar. İkinci sırada demiş bitki demiş. Bitki olamaz çünkü ikinci sırada birinci tüketicilerin olması lazım. Yani bitkileri yiyen bir hayvanın bulunması lazım. O yüzden bu olamaz. Yine üçüncü bölgede demiş. Üçüncü bölgede ceylan olamaz arkadaşlar. Üçüncü bölgede bitkilerin olması lazım. O yüzden C'de olamazdı. Şimdi sıralamamıza göre en üstte bir de arkadaşlar aslanın olması. Evet, çünkü aslan etçildir ve ikinci tüketici grubundadır. Doğrudur. Geyik arkadaşlar bitkileri yiyen geyik. Dolayısıyla buraya gelebilir. Yine doğrudur. Bitkiler de arkadaşlar üçüncü bölgede olması lazım. Yani bitki, geyik ve aslan olması lazım arkadaşlar. Sıralamanın doğru cevabımız D seçeneği olmalıydı. Geçiyorum diğer soruma. Aşağıdaki grafikte dünyanın en kalabalık kentlerden biri olan Tokyo'nun belli yıllardaki nüfusları verilmiştir. Buna göre Tokyo'nun nüfusunun hızlı artmasında aşağıdakilerden hangisinin önemli bir etkisi yoktur diyor. Şimdi grafiğe baktığımızda 1900 yılı ile 2016 yılları arasındaki artışı gösteren bir grafik arkadaşlar. Grafiğin de çok fazla bir önemi yok arkadaşlar. Daha çok bilgiye dayalı bir soru. A seçeneğinde teknolojik üretimin fazla olması. Evet, bu Japonya'da özellikle Tokyo'da nüfusun fazla olmasına, göç almasına neden olacak bir etmendir. B'de büyük bir pazar alanı olmasının, evet yine iş imkanlarının fazla olmasından dolayı burası göç almaktadır. O yüzden nüfusu fazladır arkadaşlar. Finans merkezleri dolayısıyla hizmete dayalı sektörün gelişmiş olmasından ötürü yine burası göç alabilmektedir. Nüfus fazladır bu yüzden. D'de gelişmiş ulaşım ve altyapı sistemlerinin bulunması. Evet arkadaşlar, kent olarak çok gelişmiş, refah bir kent olmasından dolayı yine insanları cezbedebilmektedir. O yüzden nüfusu fazladır. E'de doğal kaynak potansiyelinin fazla olması diyor. Hayır arkadaşlar, doğal kaynaklar bakımından Japonya zayıf bir ülkedir. Dolayısıyla Tokyo'da doğal kaynak bakımından fakir bir şehirdir arkadaşlar. Nüfusun burada fazla olmasında bir etkisi yoktur. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Geliyorum 40. soruma arkadaşlar. Konutlar ve sanayi tesislerinde çıkan zehirli gazların kış mevsiminde sis ile birleşmesi sonucu oluşan hava kirliliği Londra tipi hava kirliliği diyor buna. Bakın, büyük şehirlerde egzoz gazlarının sisle birleşmesi sonucu oluşan hava kirliliğine de Los Angeles tipi hava kirliliği diyor arkadaşlar. Bu tür kirliliklerin yukarıdaki haritada numaralandırılmış yerlerden hangilerinde yaşanma durumu daha azdır diyor. Dördüncü bölgemizden başlayalım. Burası Çin'in kuzeyi. Dolayısıyla sanayinin, teknolojinin gelişmiş olduğu bölge arkadaşlar. O yüzden burada hava kirliliği fazladır. Sanayi dediği için de arkadaşlar Londra tipi hava kirliliği vardır arkadaşlar burada.
Yine 3. bölgede arkadaşlar nüfus kalabalık olduğu için çok fazla hava kirliliği vardır. Taşıtlardan çıkan gazların kirliliği fazladır. Burada Los Angeles hava kirliliği var. Fakat birinci bölgemiz Avrupa'nın kuzeyi İskandinavya ülkelerinin olduğu yer arkadaşlar. Burada elbette sanayi gelişmiştir. Ama sanayiden de öte hizmet sektörü gelişmiştir. Yine burada yapılan sanayide arkadaşlar çevreye duyarlı tedbirler alınmıştır. O yüzden hava kirliliği fazla değildir. İkinci bölgemizde arkadaşlar Afrika'da bir bölge. Yine Afrika'da da sanayinin fazla olmamasından dolayı hava kirliliği fazla değildir arkadaşlar burada. O yüzden sorumuzun cevabı 1 ve 2 yani A seçeneği olması lazım. Böylelikle denememizin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Artık sınava az bir zaman kaldı. O yüzden umarım bu denemelerin faydasını görürsünüz. Yeni denemelerde görüşmek üzere. Herkese başarılar dilerim arkadaşlar.